Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel, bugünkü konuğum Finartz kurucusu ve CEO'su Cihan Demir. Cihan, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar Sefer, hoş bulduk, selamlar.
Cihan Demir'le birlikte bugün finansal teknoloji ekosistemindeki son trendleri konuşacağız. Ödeme güvenliği çözümlerinde son gelişmeler, yine Finartz'ın fintech fabrikası da üretilen altyapı çözümleri neler? Keza son bir yıldır fintech fabrikasına dönüştüğünü iddia eden bir şirket Finartz. Bu fabrikadan neler çıktı Cihan'a soracağız. Yine diğer programlarımızda da işlediğimiz bir konu, özellikle büyük ölçekli işletmelerin ve birçok şirketin finansal dönüşüm ihtiyaçları var. Burada bu ihtiyaçlar neler, fintechler ne gibi çözümler buluyor, Finartz ne gibi çözümler buluyor, yine Cihan'a soracağız. Son konumuz da tabii ki Finartz'ın önümüzdeki dönem hedefleri olacak. Cihan, seninle sık sık programları yaptık. Genel olarak izleyicilerimiz biliyor ama şimdi siz ödeme güvenliği, e-para ve ödeme kuruluşları için uçtan uca altyapı, yine büyük ölçekli e-ticaret şirketleri için uçtan uca ödeme çözümleri gibi bu alanlarda adından söz ettiren, hızlı büyüyen bir fintech şirketisiniz. Başlarken yine kısaca bir Finartz'tan başlayalım istersen, kısaca anlatırsan sevinirim, sonra diğer konulara geçeriz.
Tabii ki. Aslında Finartz finansal servisler alanında yazılım ve ürün çözümleri üreten bir teknoloji şirketi. Ağırlıklı olarak mühendislik, yazılım mühendisliği alanında çözümler üretiyor ve bu ürettiği çözümleri de aslında 3 dikey ya da 3 ürün ailesi altında sınıflıyor. Ödeme güvenliği ile ilgili olanları ayrı, ödeme sistemlerinin kendisiyle ilgili olanları ayrı, e-ticaret şirketleri için yaratmış olduğu fintech çözümlerini ayrı bir şekilde 3 farklı markayla sınıflandırıyor.
Peki şimdi Eylül ayında sonuna geliyoruz artık. Dönemsel olarak da işte ilk 9 aylık veriler, bilançolar hemen hemen tamam gibi. Hem sektör için hem Finartz için bu 9 ay nasıl geçti? Keza aslında zorlu bir süreçten geçiyor dünya ekonomisi, Türkiye ekonomisi de öyle. Dolayısıyla bütün sektörler olduğu gibi finansal teknoloji alanında şirketler, girişimler bu durumdan etkileniyordur diye düşünüyorum. Ne dersin?
Aslında hem evet hem hayır. Evet, çünkü aslında büyüme eskisi kadar hızlı gerçekleşmiyor fintech sektöründe. Ama büyüme hızı düşmüş oluyor. Yok, aslında büyüme, evet, bir daralma söz konusu değil.
Bir daralma söz konusu değil.
Büyüme hızı sadece düşmüş oluyor. Buna da biz geçici bir dönem olarak, bu dönemi de geçici bir dönem olarak gördüğümüz için bunun yeniden düzeleceğini öngörüyoruz. Aslında fintech kavramının kendisi çok temel olarak aslında finansal servislerin teknolojiyle beraber yeniden değerlendirilmesi konusunu içeriyor. Biz de bu konunun ödeme sistemleri bacağındayız. Ödeme sistemleriyle de ilgili biliyorsunuz her ülkenin bir nakitsiz toplum hedefi olmuş oluyor. Pandemi bu nakitsiz topluma dönüşümü gerek alışveriş alışkanlıklarımızı değiştirmesiyle gerek nakit kullanımının azalmasıyla beraber hızlı bir şekilde gerçekleştirmiş oluyor.
Dolayısıyla bu döneme olan, bu dönemle ilgili beklentilerimiz ya da bu dönemin çabuk geçeceğiyle ilgili inancımız da bu nakitsiz toplum hızıyla paralel. İstatistiki veriler ya da araştırma raporları 2024 yılı içerisinde geçtiğimiz yıla kıyasla %38'lik bir nakit kullanımının azalacağını, yani online işlemlerin %38 bir oranda artacağını öngörüyor. Yine ki Nordik ülkelerinde, işte İsveç, Danimarka gibi ülkelerde önümüzdeki 5 yıl içerisinde ki bu işte rezesyon beklenen dönem dahil nakit kullanımının neredeyse yok olacağı öngörülüyor. Bizim açımızdan da aslında büyümenin devam ettiği ve globalleşmenin olduğu yazılım ihracatına başladığımız bir dönem oldu. Çünkü biz fintech alanında Türkiye'de sektörel ilklere imza atmıştık. İşte ödeme güvenliğiyle ilgili 3D Secure çözümlerimiz aslında endüstrinin ilk sayılabilecek ürünleriydi. Hem kart basan bankalar hem ödeme tamamlayan kuruluşlarla beraber aslında ülkedeki bu geçiş dönemini beraber değerlendirdik. Şimdi bizim halihazırdaki çözümlerimizi Avrupa'daki iki ülkeye kurulum yaparak devam ettirdiğimiz bir dönem olmuş oluyor. Bundan sonra da aslında ihracata daha çok yönleneceğimiz bir dönem olacak. Fintech sektörü perspektifinde bakarsak da ödeme güvenliği ile ilgili bu yıl önemli bir geçiş tarihi var. Aslında Ekim ayının sonu itibariyle, Kasım ayının başı itibariyle de online ödemelerde işte EMVCo'nun, Visa'nın, Mastercard'ın belirlemiş olduğu kurallarla beraber 3D Secure 2 dediğimiz geçişin bütün paydaşlar tarafından gerçekleşmiş olması bekleniyor. Bunlar yine bizim açımızdan da endüstri açısından da hız ve büyümeyi tetikleyen faktörler.
Hı hı. Peki detaylarına geleceğim ihracatın ama şimdi geçtiğimiz sene siz Finartz çatısı altında yayına da konuk olmuştum, biraz konuşmuştuk. Yeni markalar oluşturdunuz ve bir fintech fabrikası süreci başlattınız. Burada fabrikada durumlar nasıl? Bu markalarınızın altında şirketlere sunduğunuz çözümler, ürünler neler?
Aslında biz 2016 yılında bir proje geliştiren teknoloji şirketi olarak hayatımıza başladık ve o zaman öyle doğduk ama bugün geldiğimiz aslında geçen sene verdiğimiz kararla beraber şirketi 3 farklı tüzel kişiliğe, 3 farklı markaya ve 3 farklı iş koluna böldük. Bu markalardan ilki bizim Secure Arts dediğimiz ödeme işlemi esnasında kullanıcıyı doğru bir şekilde tanımlayıp güvenli imza atarak işlemi tamamlama süreciydi. İşte burada hem issuer bankalar, kart basan bankalar için, hem ödemeyi tamamlayan acquirer kuruluşlar için, hem kart şemaları ve merkez bankaları için 3D Secure alanında 3 tane ürün çıkardık. Bu ürünleri bankalar kullanmaya başladı. Şimdi Türkiye'de prosesörler ve elektronik para kuruluşları da kullanmaya başlıyor. Aslında bankalardan sonra oraya da geldi sıra.
Bu ürünlerle beraber yurt dışında ilk ihracatı gerçekleştirdik. Çünkü bizim aldığımız sertifikalar ve bu ürünlerin güvenlik protokolleri zaten globalde işleyen ve globalde karşılığı olan konular. SecurArtz markası altında işler bu şekilde iyi devam etti. İkinci markamız bizim PayArts'tı. Burada da aslında ödeme kuruluşu ya da elektronik para kuruluşu olmak isteyen veyahut halihazırda bir elektronik para kuruluşu olup altyapısını değiştirmek isteyen veya sahip olduğu elektronik para tarafındaki lisansı ve ürünün yeteneklerini API yardımıyla as a service açmak isteyen ya da işte retail tarafta ya da e-ticaret tarafında olup cüzdan geliştirmek isteyen kurumların tamamına aslında PayArtz çatısı altında white label çözümlerle hizmet vermeye başladık. Burada da yine güzel bir gelişmemiz oldu. Burada da yine bir Avrupa ülkesindeki ihracat sürecimiz başlamış oldu. Bu da bence Türkiye'nin de bizim şirketin de en güçlü olduğu kaslardan biri. Çünkü biz ödeme sistemleri pazarında yaklaşık 250-260 milyon adet kartın olduğu bir ülkede, bir sürü elektronik para kuruluşunun, bir sürü cüzdanın olduğu bir pazarda ürün ve servisleri geliştirir ya da servis eder durumdayız. Konu Türkiye'nin resminin dışına çıkınca, yani Avrupa'ya gelince, çok da uzağa gitmeden aslında aynı time zone içerisinde Avrupa'ya geçince halihazırda kullanılan çözümlerin aslında onların 10 yıl ilerisinde olduğunu gözlemliyoruz. Bu da işte bize ilk bu anlamda PayArtz markası altında ilk ihracat fırsatını realize etme şansı sağladı. Üçüncü olarak da Finartz Connect markamızda büyük ölçekli e-ticaret şirketlerin finansal teknolojiler alanındaki projelerini geliştirmeye devam ediyorduk. Burada da yine büyüyerek hem proje sayısı olarak hem ciro anlamında hem çalışan sayısı olarak hem de etki ettiğimiz işlem adeti olarak büyümeye biz devam ediyoruz.
Çalışan sayısı kaç oldu Cihan?
Şu an 90 ile 100 arasında bir yerde, çünkü işte yazılım sektöründeki turnoverlarının da yüksek olduğu bir dönemdeyiz. Dolayısıyla bazen 100'ü görüp bazen 100'ün altına indiğimiz dönemler oluyor ama şu an 90 ile 100 arasında devam ediyoruz hayatımıza.
Devam ediyoruz. Peki şimdi az önce bahsettiğin e-para ve ödeme kuruluşları konusu son zamanda görüyoruz tüm şirketlerin gündeminde olan konular. Dolayısıyla burada biraz daha Finartz'ın şirketlerin e-para ve ödeme kuruluşu olabilmeleri için sunduğu altyapı ve servislerin nasıl olduğu konusunu biraz daha açmanı isteyeceğim.
Tabii ki. Aslında bir kurum ödeme kuruluşu Merkez Bankası'nın 6493 nolu mevzuatına bağlı elektronik para ihraç etmek isteyen veyahut ödeme kuruluşu olmak isteyen bir kurum olabilmesi için temel olarak 3 tane ana konuyu çözmesi gerekiyor. Bu teknolojik olarak aslında 3 tane ana konuyu çözmesi gerekiyor. Bu ilk konu bu uygulamaların çalışacağı bir data center ve uygulamaların çalışacağı makineler ve buradaki bir uygulama mimarisi.
İkinci konunun kendisi burada elektronik para veya ödeme kuruluşu için gerekli olan yazılımların Merkez Bankası'ndaki regülasyonlara ve mevzuata uygun bir şekilde çalışıyor olması. Üçüncü konuda bunu yönetebilecek bir organizasyonel şema ve bunun sürdürülebilir olarak sağlanıyor olması. Biz aslında Finartz olarak burada ikinci konuyu çözüyor durumdayız. Çünkü bir kurum hali hazırda bir ödeme kuruluşu ya da elektronik para kuruluşu olmak istiyorsa yazılımla ilgili mevzuata uygun uçtan uca aslında derdini çözmüş olan tarafta olmuş oluyoruz. Eğer bir ödeme kuruluşu olmak istiyorsa ona payment gateway dediğimiz işte kullanıcıları üye işyerlerine onboard edebilecekleri, onboard ettikleri üye işyerleri üzerinden ödemeyi toplayabilecekleri, topladıkları bu ödeme üzerinden hak ediş hesaplayabilecekleri ki settlement diyoruz burada. Bu hak edişleri hesapladıktan sonra da gerekli komisyon faturalarını kesebilecekleri uçtan uca bir altyapı sağlamış oluyoruz. Elektronik para kuruluşları için de aslında bir dijital cüzdan hizmeti verebilecekleri, o dijital cüzdanın elektronik para ihraç edebileceği, ihraç edilen o elektronik parayla beraber para transferi, kartlı işlem, karta yüklenmesi, kartlı işlemler ya da bunun üye işyeri network'ü dediğimiz işte e-ticaret sistemleri içerisinde harcanmasıyla ilgili aslında uçtan uca altyapılar sağlamış oluyoruz. Bu dönem aslında zaten ödeme kuruluşları için zaten halihazırda var olan bir dönemdi. Çünkü bir şekilde kartlı ödeme kabul etmek zorundaydılar kurumların birçoğu pandemiyle beraber. Yalnız dijital cüzdan kullanım alışkanlıklarının arttığını gözlemliyoruz. Elimde McKinsey ile ilgili bir veri var. 2023 yılında e-ticarette dijital cüzdan kullanım oranlarının %50'lerin üzerine çıkması bekleniyor ki bu %8'lerden 10'lardan gelen bir orandı. Evet, tüm dünya ortalaması için.
Dünya için mi bu?
Aslında salt Türkiye pazarı değil, tüm dünya ortalaması için genellikle Asya pazarında daha yaygın kullanılıyor cüzdanlar ama şu an Türkiye'de elektronik para kurumu sayısı kadar cüzdan var. Evet. Artı banka sayısı kadar cüzdan var. Artı cüzdanı olan retailerlar ya da elektronik ticaret sayısı kadar cüzdan var. Biz de hiç şey durumda değiliz. Asya'dan geri kalır durumda değiliz bu anlamda.
Evet, muhtemelen önümüzdeki dönem bu cüzdan kullanımının önemi arttıkça Türkiye'de de oran ciddi anlamda artacaktır. Çünkü hani birçok şirketin de buraya odaklandığını, sen de bahsettin, ciddi anlamda odaklandığını da görüyoruz yani fokuslarının burada olduğunu.
Bir de şöyle tüketici alışkanlıkları da yine McKinsey'in bir araştırma raporu var elimizde. Eğer bir tüketici bir cüzdandan alışveriş yapıp loyalty kavramında, işte sadakat kavramında bir cashback kazanmış da %80 ihtimalle yeniden o cüzdanla ödeme yapmak istiyor. Bu da bizim yıllardır bu sektörde tüketicinin ödeme alışkanlıklarını cüzdana taşımak için uğraştığımız alanlardan bir tanesiydi. Aslında tüketicinin de ilgisi bunu bu hale getirmiş oluyor.
Şimdi tabii bu artan e-ticaret alışverişleri beraberinde işte güvenlik sorunu da getirirdi. Tabii bu yasal güncellemelerle güçlü kimlik doğrulamada çok önemli ve zorunlu hale geldi. Şimdi burada bu şirketler ve kullanıcılar için ne anlama geliyor, bir bunu sorayım. Bir de tabii ki bu noktada Finartz neler yapıyor?
Aslında bu çok doğru bir soru ve güzel bir alan. Bu bizim coğrafyaya Avrupa'daki PSD2 regülasyonuyla beraber geldi. O regülasyonun altında Strong Customer Authentication, yani kullanıcıyı çoklu açıdan güçlü doğrulama yöntemiyle beraber hayatımıza geldi. Şimdi zaten mevzuat bu arada 1 Aralık 2022 itibariyle, mevzuattan kastım EMV'nin, Visa'nın ve Mastercard'ın 1 Aralık 2022 itibariyle kullanıcıların kartlı ödeme işlemleri esnasında Strong Customer Authentication protokollerine uyan bir doğrulama yöntemiyle doğrulamasını şart koşuyor. Bu ne demek? Kullanıcı bugüne kadar ödeme işlemi yaparken ya ödeme işlemini herhangi bir doğrulama akışı olmadan tamamlıyordu ya da basit bir SMS alarak 3D Secure dediğimiz bir işlemle doğruluyordu. Yalnız parakendecilerin birçoğu chargeback dediğimiz harcama itirazı ile ilgili olan tarafta risklerini düşürmesine rağmen %12'lik bir ciro kaybına uğradıkları için, satışa dönüşüm oranı tarafında %12'lik bir ciro kaybına uğradıkları için bu güvenli ödeme yöntemini, yani 3D Secure ödeme yöntemini çok da zorunlu kılmak istemiyorlardı. SCA ile beraber aslında bizim kullanıcıyı doğruladığımız sadece SMS değil, SMS'in dışında push dediğimiz out of band, risk-based authentication dediğimiz kullanıcının hiç farkında olmadan kullanıcının...
Nasıl oluyor? Şimdi söyledin, bende de çağrışmadı. Biraz açar mısın?
Evet. Şöyle aslında risk-based authentication dediğimiz konu bir kullanıcının geçmiş ödeme alışkanlıklarına bakıp, geçmiş kart kullanımlarına bakıp bir risk skoru hesaplayıp bu hesapladığımız risk skoruna göre kullanıcının ödeme işlemi esnasındaki doğrulama sistemine girip girmemesine karar vermek. Bu şu anlama geliyor. Kullanıcı herhangi bir doğrulama akışına girmeden kart bilgilerini girip arkada skor hesaplanıp ödemeyi tamamla dediği andan itibaren arkada onun ödeme güvenliğini bu sistem, yani Risk Based Authentication dediğimiz sistem tamamlıyor ve güvenli bir imza atılıyor. Bu ne demek? Tıpkı sizin ödeme işlemi esnasında SMS alıp, SMS girip SMS'i tamamladığınız güvenlik standartlarıyla aynı yere gelmiş oluyor. Bu e-ticaret sektöründeki oyuncuların ve parakendecilerin hoşuna giden, satışa dönüşüm oranını arttıran bir konu. Nitekim aslında kullanıcılar özelinde de onların kartlarının çalınmış olduğu durumlarda ya da fraud işlemleri durumunda sistemin otomatik olarak bunun geçmişteki bölgelerden yapılmadığını ya da bunun geçmişteki alışveriş alışkanlıklarına bakarak yapılmadığını görüp keseceği bir sisteme doğru dönmüş oluyor. Aslında hem tüketiciyi Hem e-ticaret şirketini ya da parakendeciyi hem de banka ya da kart veren kurumu koruyan bir güvenlik standartına doğru dönüyor bu.
Anladım. Peki şimdi az önce bahsederken Finartz'tan belirli noktalarda ihracat farklı ülkelerden bahsettin ama ben hepsini toparlayıp bir sormak istiyorum. Yazılım ihracatı noktasına neredesiniz? Global tarafta yurt dışında Finartz neler yapıyor? Hangi ülkelerde olacak? Önümüzdeki dönem hedefleri ne?
Biz aslında şimdi iki ülkeyle başladık. Güney Avrupa'da iki ülkeyle. Bu iki ülkeden bir tanesi az önce bahsettiğim SecurArtz ürün ailesindeki ödeme doğrulama çözümlerini kullanıyor. Aslında bizim buradan Software as a Service dediğimiz bir yazılım lisansı kiralama yöntemiyle beraber kullanılıyorlar. Ve her başlattıkları ödeme işlemini Finartz'ın güvenlik çözümleriyle imzalayıp tamamlıyorlar. İkinci konuda yine orada bir ülkenin içerisindeki en büyük elektronik para cüzdanını oradaki büyük bir bankayla beraber kuruyoruz şu an.
Hangi ülkeler bunlar, mahsuru yoksa söylemen?
Malta ve Arnavutluk iki ülke. O Güney Avrupa coğrafyasında, yani benzer time zone'da olduğumuz coğrafyalarda ürün ve hizmetlerimizi daha sık konumlamayı planlıyoruz biz. Bizi de önümüzdeki dönem böyle gündemler bekliyor açıkçası.
Anladım. Peki şimdi fintech sektörünü biraz konuşalım istiyorum ben. Finartz açısından baktığınızda sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeni düzenlemeler gelecek mi? Sen sektörü çok yakından tanıyan, uzun zamandır içinde olan, her aşamasında, her noktada ilişkilerin iyi olduğunu biliyorum sektörle. Dolayısıyla burada yeni düzenlemeler gelecek mi? Fintech sektöründe ne gibi yenilikler olacak? Buradan başlayalım. Belki ufak tefek vaktimiz kalırsa sektördeki sorunlara da değiniriz.
Tabii. Şimdi aslında fintechlerin geleneksel sektörlerin dışına çıkıp yeni iş modelleri oluşturduğunu gözlemliyoruz. Yani biz aslında kendi adımıza da şirket olarak her iş kolunda bir fintech fırsatı görüyoruz. Özellikle de mobilite kavramının hayatımızda bu kadar derinleşmesiyle beraber bu endüstrilerin tamamında bir fintech fırsatı görüyoruz. İşte elektronik skuterlardan tutun elektrikli arabalara, havayolu sektöründen tutun da toplu taşıma gündemleri içerisinde bugüne kadar hayatımızda olmayan ama bundan sonra hayatımızda olan yeni bu mobilite iş kollarının tamamı gerek dijital cüzdanlarla beraber, gerek ödeme geçitleriyle beraber, gerek kullanıcıyı doğrulama süreçleriyle beraber bir fintech koluna dönüyor ve kendi adımıza edindiğimiz misyonlardan bir tanesi de geleneksel olmayan fintech endüstrileri içerisinde bir fintech fırsatı yaratabilmek. Biliyorsunuz dijital banka lisansı en çok konuşulan gündemlerden biriydi bu yıl Türkiye özelinde.
Bir tanesi, evet.
Yeni lisans verilen kurumlar oldu. Muhtemelen daha çok kurum gelecektir ama konuya Finartz perspektifinde bakınca Strong Customer Authentication kavramının daha derinleşeceğini görüyoruz biz. İşte Avrupa'da şeyi görüyoruz. Çoğu ülke henüz PSD2'ye geçmeyi tamamlamadan ya da geçiş esnasında zorlanırken Bu hafta yayınlanan yeni bir haberde PSD3'ün konsorsiyumlarının başladığını gözlemliyoruz. Yani işte çağrılar başlatıldı. Ülkeler aslında PSD2'ye ne kadar geçti?
Bu PSD2'yi biraz açalım mı? Bilmeyen izleyicilerimiz olabilir. Ne oldu?
Aslında PSD2 çok temel olarak bir kullanıcıya ait bir finansal kuruluşta duran datanın ve varlıkların API'ler yardımıyla, yani teknoloji yardımıyla bir başka finansal kurumla ya da bir teknoloji şirketiyle paylaşılması anlamına geliyor. Temel olarak da iki ana başlıkta inceleniyor. İlk ana başlığın kendisi kullanıcının account bilgileri. İkinci ana başlığın kendisi de kullanıcının finansal bilgilerine erişim ve kullanıcının finansal bilgileriyle beraber bir işlem yapabilme yetkisi. Yani işte kullanıcının hesabında duran paranın kullanıcının belirlemediği kanallar dışında, işte ATM dışında ya da mobil şube dışında ya da web şubesi dışındaki alternatif kanallarla kullanıcının izin verdiği üçüncü parti bir uygulama tarafından transfer edilmesi, buna örnek verilebilir diye düşünüyorum. Temel olarak da şimdi bu iki kapsamda ülkelerin, gelişmiş ülkelerin, Avrupa'da gelişmiş ülkelerin PSD2'ye hızlı geçtiğini ya da bu geçişi tamamladığını gözlemliyoruz ama geçmeyen henüz birçok ülkenin ve kurumun olduğunu gözlemliyoruz. Zaten bizim için potansiyel iş fırsatının olduğu yerler ya da ihracata başladığımız yerlerde genelde bu doğal anlamda. PSD3 ile de ilgili aslında kullanıcıyı biz PSD2 ile beraber ne kadar güçlü doğruladık? Alternatif bir doğrulama akışına ihtiyacımız var mıydı? Biz bugüne kadar kullanıcının duran varlıklarının üzerinden işlem yapmayı hep konuştuk. Ama acaba kredi kuruluşlarında tutulan hesapları ile ilgili ya da finansmanla ilgili, finansmana erişimle ilgili yeni gündemler olmalı mı? Avrupa'da en çok konuşulan ya da iş yapan PSP'ler dediğimiz işte Payment Service Providing, Türkiye'deki ödeme kuruluşlarının bu PSD2 kapsamında değerlendirilip değerlendirilmemesi hep bu gündemlerin içerisinde gelmiş oluyor.
Can, 30 saniyemiz kaldı. Çok hızlı alayım. Yatırım konusu, biliyorum öyle bir beklentiniz ya da arayışınız yoktu ama yatırımcıların size geldiğini biliyorum daha önce. O süreç nedir? Yatırım alma söz konusu olur mu Finartz'ta, yoksa bir süre daha böyle devam edecek misiniz?
Şöyle, aslında biz kurduğumuz iş modeli gereği ilk günden beri karlı bir iş modeliyle hayatımıza devam ettik ve kendi ürünlerimizin finansmanını kendi şirket içerisinde gerçekleştirdik. Globalleşme ile beraber yeni ürün yatırımlarında sanırım global yatırımcılara hayır demeyeceğiz uzun bir dönemde ama şu kısa vadede belki önümüzdeki 6 ay ya da bir yıl için böyle bir ihtiyacımız bulunmuyor.
Can, değerli katılım için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ ol Sefer.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Finartz CEO'su Cihan Demir'di. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.